Türkiye Hamas heyetini kurtarmış olabilir. Büyük bir ihtimal o saldırıdan kurtarmıştır diye düşünüyorum. İran'a yönelen F-35'lerin Nevatim Hava Üssü'nden daha Suriye'ye girerken Türk istihbaratı yakaladı, takip etti ve rotalarını belirleyip İran'a bildirdi. Bu coğrafyada F-35'leri görme teknolojisine sahip tek ülke Türkiye. Şu an Arap ülkeleri öyle değil. Ya İsrail bizi ne zaman vurabilir diye endişe ediyorlar. Bu endişeye sahip olmayan tek ülke Türkiye'dir bak. Bilmiyor değil Amerika ama Trump'a söylemiyorlar anladığımız kadarıyla. Yani Pentagon ve İsrail askeri istihbaratı işbirliği içerisinde bunu yapıyor. Günümüzde ve yakın gelecekte çelik kubbesi olmayan ülkeler işgal tehdidiyle karşı karşıya kalacaklar diye altını çize çize söylemişti. Bizim donanmamız Doğu Akdeniz'de, Karadeniz'deki Rusya donanması dahil bölgedeki donanmaların toplamından büyük lazım ama Türkiye'ye asla. Türkiye'ye saldırma intihar olur yani. İsrail diye bir devlet kalmaz. Yani bu haritadan silinir yani şimdi. İşte efendim şurayı vurdular da şuraya girmedik de buraya girmedik de. Bakın bir gecede gireriz.